Didem Çiğdem Kırlı, Adil Işık Grup şirketinde dijital satış ve pazarlama müdürüyüm. Şirket stratejisi olarak dijitale ve online'a yatırım yapmayı planladığımız için kendimize teknolojik partner arayışına girdik. Birçok şirketle görüştük ama ilk günden itibaren Inveon'la çok daha sıcak ilişkiler ve hani aynı dili konuştuğumuzu fark ettik. O yüzden çalışmalarımızı onlarla devam ettirmeye karar verdik. Inveon bizim için şirkette çok önemli bir yere sahip, stratejik ortak partnerlik anlamında. Kendileriyle gerçekten her gün 7/24 görüşüyoruz, konuşuyoruz ve işlerin üstesinden gelmeye çalışıyoruz. Yaptığımız çalışmalar sonucunda üyeliklerimiz 8 katına çıktı. Ciromuz 4,5 katına çıktı. Ve trafiklerimiz inanılmaz yükseldi. Trafiğimizin en yükselen kısmı mobil taraftan olması bizi çok sevindiriyor. Çünkü trafiğin %56'sı mobil kanallardan geliyor. Ve cironun %31'i mobilden geliyor. Bu çok kolay elde edilen bir başarı değil. O yüzden bizim için çok önemli. Biz de müşterilerimize mobil için sürprizler hazırlıyoruz. Umarım mobil uygulamamız bu yıl sonunda yayında olacak ve biz de müşterilerimize daha fazla sürpriz yaparak online'da ve offline'da karşılarında full time hizmet verebiliyor olacağız. Bunun yanında yurt dışına satış yapma projemiz var. Bunun için İngilizce sitemizi hazırladık. Bunun yanına Rusça ve Arapça sitelerimiz de gelecek. Böylelikle yurt dışından gelen trafiğin de müşterilerini de mutlu edeceğiz. Daha birçok dijital sürprizle birlikte, Inveon'la birlikte karşınıza çıkacağız.